mesele çakal olmakta değil yen asıl mesele çakallarla dans edebilmekte vuracağız kıracağız patlayacağız vuracağız kıracağız vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız. Adana, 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 merkez patlıyor herkes. Sekeri atan kopmalık açıyor son ses. Bu hadi bu cıvaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Sekeri atan kopmalık açıyor son ses. Bu hadi bu cıvaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo armanız hadi çöz bize bomba. Tekine torbacı veririz sonra. O işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan gidip vizyonda. Kalk ah, kardeş 3-5 bir şey yapa. Şu anda gördüm şu bank. Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette yine mevzu çıkarta <laughs> Adana çocuğu bu ayıktı güzeli Mahkemeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken o girelim Manitaya ayarla ben çok severim Üç var beş var beş yok üç yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni Bir kafa çıkar öyle patlatır beni Hastasıyız dede Lokman ver oğlum müziği Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki ister çıkardım evet böyle pişler Attığım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi cevarım üstüne durayım İçiyorsak eğer susmayı tercih ederim Kafamız güzelken mahkemeye girelim Şekerimizle cevarayı ben çok severim Kuş şeker cevarası uçmaz Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz Bayana kadar içerim hayatta kusmaz Öyle diyenleri çok gördük ustam Sıkayı içmeyi bile bilmiyordun sen Ne ara bozdan ye başladın birim E unutmadan söylüyorum burada Kullanmıyorum madde filan Hastasıyız dede Mesela Çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.